Bir anne babanın çocuk eğitiminde dikkat etmesi gereken iki önemli nokta var. Birincisi duyarlı bir çocuk yetiştirmek, ikincisi ise özgüvenli, yani iradeli bir çocuk yetiştirmek. Bu ikisinden birisi eksik olursa çocuğun hayatı dengesiz gider. Peki bu nasıl olacak? Bir çocuğun duyarlı olması anneye bakarken iradeli ve özgüvenli olması babaya bakıyor. Yani birisi vitamin, birisi proteinse biri annede var, diğeri babada var. Dikkat ederseniz bir çocuk doğduktan hemen sonra annede iki tane muazzam değişim meydana geliyor. Bir tanesi annenin göğsüne iki tane süt çeşmesi takılıyor. Diğeri ise çocuğa kendini feda ettirecek kadar bir duygu takılıyor ki bunun adı sevgi değil, şefkattir. Ne demek şefkat? Karşılıksız, koşulsuz bir şekilde o çocuğu sevmek, o çocuğa sahip çıkmak demektir. Süt çocuğun bedenini beslerken şefkat çocuğun duygularını besliyor. Çocuğun duyarlılığını besliyor. Çocukta vicdana dönüşüyor. Çocukta kendinden başkasını his etme, onu fark etme ki empati diyoruz, işte onun gelişmesine sebep olur. O yüzden belli bir yaşa kadar, beş altı yaşına kadar bir çocuğun annesiyle olan sağlıklı ilişkisi olmazsa olmazımızdır. Eğer bu aşamayı sağlıklı geçmezse bir çocuk ileride babasıyla çok iyi bir ilişkisi olsa bile bu çocuk duyarsız ama iradeli olabilir. Mesela Hitler çok iradeliydi. Çok özgüvenliydi ama duyarsızdı. Dolayısıyla bir toplumu mahvederken duyguları sızlamamıştı. Çünkü duyarlılığı yoktu. Onun için çocuğun beş altı yaşına kadar annenin çocukla olan ilişkisine yoğunlaşmak lazım. Babanın yapması gereken şey annenin duygularının zarara uğramamasına yardımcı olmak. Annenin duygu dengesinin zarar görmemesine katkı sağlamaktır. Eğer anne kendini güvende hissetmezse, annenin duyguları zarara uğrayacak olursa bu otomatikmen çocuğa yansır. Çocuğun duygularını etkiler, çocuğun duygu dengesini zarara uğratır. Agresif bir anne, kaşını çatan bir anne, yüzü asık bir anne, bağıran bir anne, sabırsız, tahammülsüz bir anne, yeter artık diyen bir anne, bıktım senden diyen bir anne ortaya çıkar ki işte bu anne çocuğun duyarlılığına katkı sağlaması gerekirken zarar veren olur. beş altı yaşından sonra baba unsuru daha fazla öne çıkmaya çalışır. Bu defa baba çocuğun özgüvenini ve iradesini besler. Bu ne demek? Sabah erkenden kalkıp işine giden, çalışan, para kazanan, sorunlarla mücadele eden, bir gayret içerisinde olan, evdeki problemleri çözen, Dışarıda problem çözmeye çalışan güçlü bir insan var. Çocuk ona bakarak problem çözmeyi, problemlerle mücadele etmeyi, baş etmeyi öğrenir. Koşmayı, koşturmayı öğrenir. İş yapmayı öğrenir. Olaylara takılmaz, olayları aşmayı öğrenir. Eğer baba bu anlamda çocuğuna rehber olmazsa çocuğun özgüvenine zarar olur. Akşama kadar elinde telefon, iş yapmayan, sadece para kazanıp gelip evde bir kenara çekilen bir baba çocuğunun irade gelişimine ve özgüvenine katkı sağlayamaz. Dolayısıyla bu çocuk ürkek bir çocuk olabilir. Olaylar karşısında hemen pes eden bir çocuk olabilir. Sorunlar karşısında çıktığında bocalayan bir çocuk olabilir. Çünkü sorun çözmeyi bilmiyor. Problemlerle baş etmeyi bilmiyor. Sabah erkenden kalkıp evdeki problemleri gözden geçirip akşam eve geldiğinde evdeki maddi manevi sorunlar, tamirat işlerini gördüğünde özgüvenle bunların üzerine giden ve bunları çözen bir babayı gördüğü zaman problemlerin çözülmek için var olduğunu anlar çocuk. Problemler takılması gereken şeyler değil, aşılması gereken basamaklar olduğunu anlar. Bu görev dağılımına çok dikkat etmek lazım. Bu ikisi eğer bir evde gerçekleşiyorsa, anne kendisine düşeni verdiyse, baba kendisine düşeni verdiyse o çocuktan korkmayın. O çocuğun duyarlılığı olduğu sürece ileride o çocuklar merak etmeyin sizi ihmal etmeyecektir. Ama eşini de ihmal etmeyecektir, çocuklarını da ihmal etmeyecektir. Bağımlılık gibi bir problem ortaya çıkmayacaktır. İradeli ve özgüvenli bir çocuk olduğu zaman da sizin paçanıza dolaşmaz bu çocuk. Büyüdüğünde size sorun çıkaran bir çocuk değil, kendi sorunlarını kendisi çözebilen, hatta yeri geldiğinde sizin sorunlarınızı da çözebilen bir çocuk ortaya çıkar. Bu iki noktaya dikkat edelim. Bu iki noktanın gerçekleşmesi de sağlıklı eş ilişkisine bağlıdır. Anne ve babanın kendi aralarındaki duyarlı bir iletişimi, sağlıklı bir iletişimi, sevgi ve saygı odaklı bir iletişimi bu iki ürünü zaten kendiliğinden netice verecektir.